Peygamber Efendimiz buyuruyor ki Rabbim ümmetimden bazı şikayetlerde bulundu. Bak Rabbimiz ümmeti Muhammed'i peygamberine şikayet etmiş. Ne demiş? Birincisi ben onları yarını, yarının ameliyle mükellef tutmadım. Yani yarının ibadetini bugün yapın diye bir emrim yok. Onlar ise benden yarının rızkını istiyorlar. Hangi yarın? Bir yılın, beş yılın. Öyle bir malım mülküm olsun ki şöyle son nefesime kadar yetecek şekilde bir en az bir milyon, beş milyon bankada olsun. Helal haram ver Allah'ım. İkincisi ben onların rızıklarını başkasına vermiyorum. Herkesin rızkı tahsisli. Onlar ise amellerini başkaları için yapıyorlar. Başkalarını razı etmek için yapıyorlar. Üçüncüsü onlar benim verdiğim rızkı yiyip başkalarına şükrediyorlar. Nimeti veren benim ama yani şükür ne? Namaz kılmak işte, hamd etmek, elhamdülillah demek. O akla gelmiyor ama işte bir şey ikram ediyor, bir sigara ikram ediyor, ona müteşekkir oluyor yani. Teşekkür ediyor böyle. Nasıl teşekkür edeceğini şaşırıyor. Halbuki yediren, içiren, hamd ve senaya layık olan, hamd ve sena edilmesi gereken Hazreti Allah bana değil diyor. Yani kullara şükrediyorlar. Bana ihanet edip yarattıklarımla sulh ediyorlar. Dördüncüsü izzet bana aittir ve izzet veren benim. Onlar ise izzeti benden başkasından talep ediyorlar. Beşincisi ben cehennemi kafirlerin tamamı için yarattım. Onlar ise kendilerini cehenneme düşürmeye çalışıyorlar diye Rabbimizin de böyle Efendimiz'e şikayet ettiğini ifade buyuruyor. Rabbim ibret almayı nasip eylesin. İbret olmaktan muhafaza buyursun. Ders almayı nasip eylesin. Ders olacak nesillere ibretlik dersler olarak kalmaktan muhafaza buyursun. Nefsimize de fırsat vermesin. Şu dünya hayatımızı iyi geçirmeyi nasip eylesin.